Rabbil Alemin. Şimdi Mehdi Aleyhisselam sizlere Allah'ın izniyle verdiği bir cevabı okuyacak. Ey akletmez! Bu apaçık deliller ile açıldıkça açılan hakikatin kendisidir. Elhamdülillah. Ey kafası basma kalıp putlar ile örülü! Allah'ın hekim olduğuna iman ettiğini söylediği halde onun yüce hikmetinden yaptığı işe hayranlık duyacağına öfke duyup şeytanın peşinde aleyhine koşturan anlamaz. Allah'ın yüce hikmetinden, göklerin ve yerin hakimi, her şeyi hikmetle yapan Allah'ın yüce hikmetinden yaptığı işe hayranlık duyacağına öfke duyan şeytanın peşinde aleyhine koşturan anlamaz. Aziz Allah insanları ancak apaçık uyarı ve ilan eden uyarıcı ile helak diyarına sürdüğü ilan ettiği halde, apaçık uyarı ve onu ilan eden uyarıcı ile artık helak diyarına sürdüğünü ilan ettiği halde, bu ara gerçekten şiddetli bir azap çok çok yakın ve hiç olmadığı kadar yakın, bunu da söyleyeyim. Firavunların sürü ile gezdiği halde zaten bir kısmını açıktan diğer kısmı gelince açılması, böylece yalancılar ile hak olanı basiret ehli dürüstler kolayca ayırması ve İslam'daki en büyük kanserleri, müşrikler ve münafıkları söküp hak ile batılı işte olduğu gibi katından yetiştirdiği Resulü ile ayırmak istemesi mi? Allah'a yakıştırmıyorsunuz. Münafık ve müşrikler, yani Resulü, Mehdi Resul değil, Mehdi şu değil, Mehdi bu şu, bir kısmı doğru, bir kısmı gelince açıklanacak. Tıpkı Ahmet Aleyhisselam müjdesi vardı, Kur'an'la geldiği belli olduktan sonra. Siz Allah'ın büyük hikmetle yaptığı işi mi ona yakıştırmıyorsunuz haşa? Bir de hikmetli. Allah'ın her işi hikmet doludur. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Put kırmanın adı olan İslam'ı basma kalıp putlara kurban etmeyin. Asıl kurban ettiğiniz kendi baki yaşamınız olur. Ancak deliliniz en güzel hakem olan Kur'an'ın hakemliğinde yolunuzu arayın. Sizin için yarın geç olmadan hüküm ve övgü ancak Allah'ındır. Nedir bu kalıplar ile tıkanmış güya İslam, yani gerçek karşısında derhal esneyen zihinlerinizin hali? Bu